Merhaba. Bu bölümde biyolojinin en sofistike mühendislik başarılarından birine, hayvanlardaki dolaşım sistemlerine derinlemesine dalıyoruz. Basit bir boru ağından çok öte, yaşamın devamını sağlayan, adeta bir lojistik dehası olan bu sistemleri birlikte inceleyeceğiz. Her şeye temel bir soruyla başlayalım. Düşünün, trilyonlarca hücreden oluşan devasa bir organizmasınız. En derindeki, en ücra köşedeki tek bir hücrenize bile oksijeni ve besini nasıl ulaştıracaksınız? Ve aynı hücrenin ürettiği atıkları oradan nasıl toplayacaksınız? İşte bu, hayvanlar aleminin çözmek zorunda olduğu en temel lojistik problemidir. Şimdi hücreler arası alışverişin temelinde yatan bir mekanizma var, difüzyon. Yani moleküllerin çok olduğu yerden az olduğu yere doğru basitçe yayılması. Ama difüzyonun ölümcül bir kusuru var. Mesafeler uzadıkça inanılmaz derecede yavaşlıyor. Bir glukoz molekülü düşünün. 1 milimetre ilerlemesi 100 saniye sürerken sadece 1 santimetre ilerlemesi neredeyse 3 saatini alıyor. Eğer büyük bir organizma sadece difüzyona bel bağlasaydı, iç kısımlardaki hücreler daha kahvaltılarını beklemeden açlıktan ve oksijensizlikten ölürdü. Peki evolüsyon bu difüzyon limitini aşmak için ilk olarak ne gibi çözümler üretti? Cevap, karmaşık bir dolaşım sistemine hiç ihtiyaç duymayan, dahice tasarlanmış basit vücut planlarında gizli. Ekranda iki farklı ama bir o kadar da zekice strateji görüyoruz. Soldaki deniz anasının vücut duvarı sadece iki hücre katmanı kalınlığında. Ortadaki gastrovasküler boşluk hem sindirim yapıyor hem de maddeleri doğrudan bütün hücrelere ulaştırıyor. Sağdaki yassı solucan ise adeta bir kağıt gibi yassı bir yapıya sahip. Bu sayede her hücresi ya dış ortamla ya da dallanıp budaklanmış sindirim boşluğuyla doğrudan temas halinde kalabiliyor. Yani problem basitçe çözülmüş, ya vücudu çok ince tasarlayacaksın ya da içine oyup her hücreyi yüzeye yaklaştıracaksın. Tabii hayvanlar büyüyüp daha karmaşık hale geldikçe bu basit çözümler yetersiz kalmaya başladı. Daha büyük, daha aktif hayvanlar için çok daha sofistike bir çözüm gerekiyordu. Yani özel bir iç taşıma ağı. İşte karşınızda gerçek dolaşım sistemleri. Gerçek bir dolaşım sistemini oluşturan 3 temel bileşen var. Birincisi, her şeyi taşıyacak olan bir dolaşım sıvısı. İkincisi, bu sıvının içinde akacağı bir boru hattı, yani damar ağı ve üçüncüsü, bu sıvıyı basınçla bütün sisteme pompalayacak kaslı bir pompa, yani kalp. Bu üç parça sistemin temelini oluşturuyor. Evolüsyon sürecinde bu üç temel bileşen iki ana sistem mimarisiyle karşımıza çıkıyor: açık ve kapalı dolaşım sistemleri. Bunları farklı avantaj ve dezavantajlara sahip iki ayrı mühendislik yaklaşımı gibi düşünebilirsiniz.
Peki bu iki sistem arasındaki fark ne? Açık dolaşımda hemolenf adını verdiğimiz sıvı damarların ucundan çıkıp organları doğrudan vücut boşluklarında yani sinüslerde adeta yıkıyor. Bu düşük basınçlı ve yavaş bir sistem, dolayısıyla da enerji maliyeti düşük. Kapalı dolaşımda ise kan her zaman damarların içinde kalıyor. Bu da yüksek basınçla hızlı ve verimli bir dağıtım sağlıyor. Ama tabii ki bu yüksek basıncı sürekli olarak sürdürmek güçlü bir kalp gerektiriyor ve bu da sistemin enerji maliyetini epey artırıyor. Görsel olarak aradaki fark çok net. Soldaki çekirgeye bakın, kalp hemolenfi vücut boşluğuna pompalıyor ve sıvı organların etrafında yavaşça geziniyor. Sağdaki solucanda ise kan, kapalı bir otoyol ağında gibi ana damarlar ve kılcal damarlar arasında sürekli ve hızlı bir şekilde akıyor. Özellikle yüksek verimlilik gerektiren aktif hayvanlar için kanı hedeflenen dokulara yüksek basınçla anında gönderebilme yeteneği hayati önem taşıyor. İşte bu yüzden mürekkep balığı gibi çok aktif yumuşakçalar ve istisnasız tüm omurgalılar kapalı dolaşım sistemine sahiptir. Kapalı dolaşım sisteminin kalbi, yani motoru olan organın evolusyonu adeta performansı ve metabolik gücü arttıran bir dizi teknolojik güncelleme gibidir. Gelin şimdi bu muhteşem gelişim hikayesini adım adım inceleyelim. Her şey balıklardaki basit bir pompayla başladı. İki odacıklı bir kalp, bir kulakçık ve bir karıncık. Kan, kalpten solungaçlara, oradan da epey düşük bir basınçla vücuda dağılıp kalbe geri dönüyordu. Yani tek bir döngü vardı. Karaya çıkışla birlikte amfibilerde üç odacıklı bir kalp gelişti. İki kulakçık ve tek bir karıncık. Bu, akciğerler için ayrı bir döngü demekti. Yani çift dolaşımın ilk adımıydı. Ama tek karıncıkta oksijence zengin ve fakir kanın bir miktar karışması verimliliği düşüren bir sorundu. Ve en sonunda memelilerde ve kuşlarda gördüğümüz dört odacıklı kalp bu sorunu tamamen çözdü. Oksijence zengin ve fakir kanı birbirinden tamamen ayırarak vücuda çok yüksek basınçla kan pompalanmasına olanak sağladı.
İşte çift dolaşımın dehası tam da burada yatıyor. Kan akciğerlerde oksijenle doldurulduktan sonra tekrar kalbe dönüyor ve adeta ikinci bir roket ateşlemesi gibi tekrar güçlü bir şekilde pompalanıyor. Bu yeniden basınçlandırma özellikle bizim gibi vücut ısısını sabit tutan yani sıcakkanlı hayvanların yüksek metabolik ihtiyaçlarını karşılamak için kesinlikle zorunlu.
Şimdi bu evolüsyoner trendin zirvesine yani memeli kalbine odaklanalım ve bu muhteşem çift pompanın nasıl çalıştığını daha ayrıntılı bir şekilde görelim.
İşte karşımızda dört odacıklı bir mühendislik harikası. Üstteki iki ince duvarlı oda, yani kulakçıklar veya atriumlar, kanı toplayan bekleme odaları gibi. Alttaki kalın kaslı iki oda ise karıncıklar, yani ventriküller. Bunlar asıl pompalama işini yapan güç merkezleri. Özellikle sol karıncığın duvarlarının sağdakine göre ne kadar daha kalın olduğuna dikkat edin. Neden? Çünkü kanı aort damarı aracılığıyla bütün vücuda pompalamak muazzam bir güç gerektirir. Odacıklar arasında ve ana damarların çıkışında bulunan 4 adet kapakçık ise kanın tek yönde akmasını sağlayan, asla geri kaçırmayan mükemmel vanalar gibidir.
Kalbin her bir atışı, sistol yani kasılma ve diastol yani gevşeme fazlarından oluşan ritmik bir döngüdür. Yaklaşık 0,8 saniyelik bu döngünün yarısında kalp tamamen gevşemiş halde kanla dolar. Sonra 0,1 saniyelik kısa bir sürede kulakçıklar kasılarak kanı karıncıklara boşaltır. Hemen ardından gelen 0,3 saniyelik güçlü karıncık kasılmasıyla da kan akciğerlere ve tüm vücuda fırlar. İşte doktorların dinlediği o meşhur lub-dub sesi tam da bu döngüde oluşur. İlk ses yani lub, karıncıklar kasılırken kulakçık karıncık kapaklarının kapanma sesi, ikinci ses yani dub ise karıncıklar gevşerken ana atardamar kapaklarının kapanma sesidir. Mükemmel bir zamanlama, değil mi?
Peki bu kusursuz zamanlamayı kim yönetiyor? Kalbin kendi içinde dahili bir elektrik sistemi var. Sağ kulakçığın duvarındaki sinoatrial yani büyük S büyük A düğümü kalbin doğal kalp pilidir. Elektriksel uyarıyı o başlatır. Bu sinyal kulakçıkları kastıktan sonra atrioventriküler yani büyük A büyük V düğümüne ulaşır. Bakın, bu büyük A büyük V düğümündeki 0,1 saniyelik gecikme bir hata değil, bir deha ürünüdür. Bu küçücük duraklama kulakçıkların içlerindeki kanı tamamen karıncıklara boşaltması için hayati bir zaman kazandırır. Bu gecikmeden sonra sinyal, Purkinje lifleri adındaki özel iletim yollarıyla karıncıkların en ucundan başlayarak tüm duvara yayılır ve kanı en etkili şekilde aşağıdan yukarıya doğru pompalayan güçlü, senkronize bir kasılma sağlar.
Pompayı yani kalbi anladık. Şimdi sıra tesisatta yani damar ağında ve kan akışını yöneten fiziksel prensiplerde.
Bu grafik, dolaşım sisteminin en şaşırtıcı ama en önemli prensiplerinden birini gözler önüne seriyor. Kan basıncının kalpten uzaklaştıkça sürekli düştüğünü görüyoruz. Bu beklenen bir şey. Ama kanın akış hızına bir bakın. Aorttan çıkarken çok hızlıyken kılcal damarlarda adeta bir salyangoz hızına düşüyor. Sonra toplar damarlarda tekrar hızlanıyor. Bu neden böyle? Cevap toplam kesit alanında saklı. Evet, tek bir kılcal damar çok dar olabilir ama vücuttaki milyarlarca kılcal damarın toplam kesit alanını birleştirdiğinizde aorttan yüzlerce kat daha geniş bir alan ortaya çıkar. Tıpkı dar bir dereden geniş bir göle akan suyun yavaşlaması gibi kan da bu devasa alanda yavaşlar. Peki bu yavaşlama neden önemli? Çünkü oksijen ve besinlerin kandan dokulara geçmesi için gereken değerli zamanı işte bu yavaşlama sağlıyor. Mükemmel bir tasarım.
Damarların yapıları da görevleriyle birebir uyumlu. Arterler yani atar damarlar kalpten gelen yüksek basınca dayanabilmek için kalın düz kas tabakalarına ve bolca elastik life'a sahiptir. Kılcal damarlar ise madde alışverişini en üst düzeye çıkarmak için sadece tek bir hücre katmanı kalınlığındadır. Venler yani toplar damarlar artık basıncı epey düşmüş olan kanı kalbe geri taşır. Bu yüzden duvarları daha incedir ve özellikle bacaklardaki venlerde kanın yer çekimiyle geri akmasını önleyen tek yönlü kapakçıklar bulunur.
Peki tüm bu sistemin içinde dolaşan o hayat sıvısı, yani kanın kendisi ne?
O, sadece bir taşıyıcı değil, aynı zamanda son derece karmaşık ve yaşayan bir sıvı doku. Eğer kanı bir tüpe koyup çok yüksek hızla döndürürsek, yani santrifüj edersek, iki ana bileşene ayrıldığını görürüz. Üste kalan yaklaşık %55'lik sarımsı kısım plazma adını verdiğimiz sıvı matrikstir. Alttaki %45'lik kırmızı yoğun bölümse hücresel elemanlardır.
Bu hücresel kısımda 3 ana oyuncumuz var. Sayıca en baskın olanlar eritrositler, yani al yuvarlar. Bunlar adeta oksijen taşıyan taksilerdir ve milyonlarca hemoglobin molekülüyle doludur. Lökositler, yani akyuvarlar, vücudun bağışıklık ordusudur. Enfeksiyonlarla savaşırlar. Trombositlerse tam bir hücre bile değillerdir. Kemik iliğindeki dev hücrelerden kopan parçacıklardır ve kanın pıhtılaşmasında, yani acil durum tamiratında kritik rol oynarlar.
Bir damar hasar gördüğünde inanılmaz bir olaylar zinciri, yani pıhtılaşma kaskadı başlar. Bu, biyolojideki pozitif geri bildirim mekanizmalarının en güzel örneklerinden biridir. Hasarlı bölgedeki kolajen lifleri trombositleri kendine çeker. Yapışan trombositler diğer trombositleri de olay yerine çağıran kimyasallar salgılar ve bu süreç bir çığ gibi büyür. Normalde vücut dengeyi korumak için süreçleri frenler ama burada tam tersi. Bir reaksiyon sonuca ulaşana kadar hızla güçlendirilir. Kaskadın sonunda kanda çözülmüş halde bulunan fibrinojen proteini çözünmez fibrin iplikçiklerine dönüşür ve bir ağ örerek kan hücrelerini yakalar ve sağlam bir pıhtı oluşturur. Milyonlarca yıllık evolusyonu şekillendirdiği, kendi kendini onaran, son derece verimli bu lojistik sistemleri inceledik. Buradaki temel prensipler sadece biyolojiyi anlamamız için değil, aynı zamanda mühendislikten tıbba kadar pek çok alanda bize ilham kaynağı oluyor. Vücudun bu lojistik dehasından öğreneceğimiz daha çok şey var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.